Teşekkür ederim arkadaşlar. Biz de iyiyiz. sekizinci denemenin çözümleriyle birlikteyiz. Ali Hoca bitirdi. Peşinden ben yapacağım. Sonuçları nereden kontrol edebilirim? Birazdan açayım hocam. Açmayı unuttum cevapları kontrol etmeyi. Zaten ama şeyde e, siteye koydum. Sıralamayı da siteye koydum. Oradan bakabilirsiniz. Kaç doğrunuz, kaç yanlışınız var. Kaçıncı sıradasınız onu görebilirsiniz. E, birazdan da yanlış cevaplarınızı açayım. Olur mu? O zaman başlayalım. Hadi ilk sorumuz. Nasıl öncelikle coğrafya soruları? Yapabildiniz mi? Güzel miydi? Göreceğiz. Haydi bakalım ilk sorumuz. Sizdeyiz. Tarihten daha iyiydi. <laughs> Tamam. Kalemimizi aldık. Aşağıda beş bölgemizden hangisinde yaz aylarında coğrafi konum dikkate aldığında buharlaşma en fazla olur? Buharlaşmanın fazla olması için demek ki sıcaklığın çok yüksek olması gerekiyor. Hangisinde sıcaklık daha yüksek olur? Basra basıncının ve Samyeli rüzgarın etkili olduğu yerlerde buharlaşmanın fazla olduğunu görebiliriz. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesi. O zaman cevabımız ne oldu burada? A şıkkı oldu. Cevap Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Yani A şıkkıdır değerli arkadaşlar. Zor soru değildi. Bence yapmışsınızdır. Hadi bakalım. iki. Türkiye'de on iki bin tür bitki var. Hmm. Bu bitki çeşitliliğini sağlayan neden arasında aşağıdakilerden hangisi olamaz? Olamaz. Türkiye'de bitki çok fazla. Niye? Çünkü kıtaların geçiş noktası. Bu yüzden bitki çeşitlenir. Toprak çeşitli ise bitki çeşitlenir. Yer şekilleri çeşitli ise bitki çeşitlenir. İklim çeşitli ise bitki çeşitlenir ki zaten en fazla iklim etkiler. Akarsu rejimine doğrudan bağlı bir şey değildir. Bu yüzden cevabınız E şıkkıdır. Doğrudan E etkilemeyecektir. Burada bitki çeşitliliğini. Bu bitkilerin yaklaşık beş bin türü de endemiktir. Sadece Türkiye'ye has bitkilerdir. Hadi bakalım. Kimi ürünler farklı ovalarda yetişebilir? Yetişir. Mantıklı. Gediz Ovası'nın iklim ve toprak koşullarında yetişebilen bir tarım ürününün, bak neyi? Hem iklimini dikkate al diyor, hem de toprağını dikkate al diyor. Hmm. Aşağıdaki ovaların hangisi yetişmesi beklenir? Şimdi Gediz Ovası'nın iklimi ne öncelikle? Akdeniz. Hmm. Gediz Ovası'nın toprağı ne öncelikle? Alüvyal. Değil mi? Delta. Hmm. O zaman ben Akdeniz ikliminde delta olan, alüvyal olan bir yer seçmem lazım. Acaba nereyi seçsem? Kim olsa kim? Kim sırıtıyor burada bas bas bağırıyor. Cevabımız Çukurova.
Çukurova Delta Ovası'dır. Aynı zamanda Akdeniz iklimi görür. Gediz Ovası'na yetişiyorsa Çukurova'da da yetişir diye düşünürüz. Kolay mıydı? Tuba kolay dedi. Bir kolay geldi. Tuba kolay dediği için bir zor soru gelsin. <laughs> Zor mu bilmiyorum da. Sırayla açıyorum. Şu an sizle beraber çözüyoruz bunları. Aşağıdaki hangisinde verilen tarihlerde Sinop'ta gündüz ve gece süreleri Antalya'dakinden daha uzundur? Sinop'taki gündüz süresi Antalya'dan uzun olsun. Ne kuralıydı? Bizim bir Y K kuralı vardı sanki, değil mi? Yazın kuzeye gidince gündüz uzar. Kışın güneye gidince gündüz uzar. Sinop'ta Antalya'dan daha uzun gündüz olacaksa, kuzeye gittikçe gündüz uzadıysa kesinlikle yaz mevsimidir. Yani yirmi bir Haziran. Sinop'ta gece Antalya'dan daha uzunsa, yazda, kışın güneye gittikçe gündüz uzuyorsa, kışı, kuzeye gittikçe de gece uzar. O zaman kuzeyde yani kış olması lazım. Cevabınız C şıkkı. Zor muydu? Çok kolay, değil mi? Evet. Y K kuralı bizim. Yaşar Hoca kuralı. Aşağıdakilerden hangisi Yaşar Hoca'nın yaşadığı şehrin iklim özelliklerinden biridir? Nem oranının yıl boyunca yüksek olması. Nem mi? Bizim burada kuru sıcak var. El etme. Gece ve gündüz sıcaklıklarının birbirine yakın olması. Alakası yok. Şu an sıcak, gece buz gibi oluyor. Donuyoruz. Eledim. Yaz ve kış mevsimi arasında sıcaklık farkının fazla olması. Evet, yazın beynimiz eriyor kuru sıcaktan, kışın da donuyoruz. Fark fazla. Çünkü karasal iklim var. Biz en çok yağışımızı sonbaharda değil, karasal iklim olarak ilkbaharda alıyoruz. İlk altı ay süreyle sıcaklık sıfır derecenin altında yok. O kadar da değil. O sert karasalda oluyor. Cevabımız C şıkkıdır. İç Anadolu karasal iklimini soruyor. Güzel. Bence iyisiniz. Aferin. Söylediklerimizi gösterdiklerimizi yapıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yukarıda numaralı şeylerin hangisi yer şekillerinin sade olması nedeniyle, bak ne diyor? Yer şekilleri sade olduğu için tarıma daha uygun olsun. Yani nereden istiyor? Düz bir yer istiyor. Bunlardan neresi düzdür? beş engebeli Hakkari, dört Taşeli engebeli, üç Teke engebeli, iki Batı Karadeniz engebeli, bir Ergene Havzası Türkiye'nin en düz yerlerinden bir tanesidir. Marmara zaten düzdür. Bu sorumuzun cevabı A şıkkıdır.
Ben olsam bunun altını çizerim. Bence her soruda kesinlikle bir anahtar kelime vardır. O anahtar kelimeyi doğru bulursanız bence soruyu çözersiniz. Aşağıdaki hangisi Türkiye'de erozyonun doğrudan bir etkisi değildir? Bitki türleri azaltır. Toprak gidiyor. Meralar yok olur. Çünkü toprak gidiyor. Koy körfez dolar. Çünkü gelen toprak onun içine dolacak. Tarımsal alanda verim düşer. Evet. Kırdan kente göç artar. Kimse erozyon oluyor diye göç etmez. Bu doğrudan değil, dolaylı bir şeydir. Erozyon olur. Toprak verimsizleşir. Meralar yok olur falan. O zaman insanlar mecburen gelir kaynaklar düştüğü için göç etmek zorunda kalıyor. Yani şunların da sonucunda, yani dolayın dolayı olur. O yüzden cevabımız burada E şıkkıdır. Güzel. Çukurova ve Isparta Ovası. İkisi de Akdeniz bölgesinde olmasına karşın. Bunlar fiziki haritalarda farklı renkte gösterilmektedirler. Bu iki o, bunun nedeni bu iki ovanın hangi bakımdan farklı olmasıyla ilgilidir. Fiziki haritada renkler vardı. Neydi o renklerimiz? Yeşil, açık yeşil, sarı, turuncu ve kahverengiydi. Yastık kodlaması yapıyorduk, hatırladık mı? Yeşil, açık yeşil, sarı, turuncu, kahverengi. Bu ikisinin birbirinden farklı olmasının nedeni demek ki bunların yükseltileri birbirinden farklı. Biri daha yüksek, biri daha alçak. Mesela burada hangisiydi? Çukurova hangi renkte gösterilir? Çukurova hangi renkte gösterilir? Yeşil değil mi? Denize kenarı olan yer sıfır metredir. sıfır metre olan her yer yeşildir. E, Isparta'nın denize kenarı yok, demek ki yeşil değil. Demek ki daha yüksek. Ne? Çok önemli değil. Sarı da gitsin yani, çok önemli değil. Cevabımız burada D şıkkı. Bunların deniz seviyesinden yükseltileri birbirinden farklıdır. Kıyı kesiminde dağılan denize bakan yamaçlarında gür ve sık bitki örtüsü görülür. Kıyının hemen gerisindeki dağ yamaçlarında yükseldikçe geniş yapraklı ağaçlar arasında iğne yapraklara, çok yükseklerde de alpin çayırlarına rastlanır. Kıyıda ne varmış? Bol gür miktarda sık bitki örtüsü varmış. Kıyının hemen gerisindeki dağların yamaçlarında geniş yapraklar varmış. Sıfırda bile orman var. Sonra ormanlar karışıyor, iğne geniş bir arada oluyor. Sonra çayır oluyor. Bu bas bas bağırıyor bence ya. Sıfırda bile orman var. Geniş yaprak var. Yukarıda alpin çayırı var. Ben Doğu Karadeniz'im diye bas bas bağırıyor. Cevabımız B şıkkı. Sıfırda bile orman olan tek bölgedir. Orman alt sınırının sıfır olduğu tek bölge hangi bölgedir? Karadeniz. Peki orman alt sınırını belirleyen şey nedir? Orman alt sınırını ne belirler?
Harikasınız. Bravo Beyza. Yağış belirler. Yağış. Yağışa göre orman alt sınırı belirlenir. Çok yağış alırsa orman daha aşağıda olur. Karadeniz çok yağış aldığı için sıfırda bile orman vardır. Üst sınırları sıcaklık belirler arkadaşlar. Alt sınırları yağış belirler. Devam. Geçtikleri yerlerin endüstri ve kentleşme durumları göz önüne alındığında aşağıdaki akarsulardan hangisinin diğerlerine göre daha az kirlenmesi beklenir? Sanayileşmiş yerler kirlenir. Sanayileşmemiş olan temiz olur. Meriç Marmara'da. Sakarya birçok bölgeyi geziyor. Sakarya'nın zaten sanayileştiğini biliyoruz. Büyük Menderes Ege'de. Gediz Ege'de. Aras Doğu Anadolu bölgesinde. Bunlar arasında en az sanayileşecek olan, o harika, herkese E demiş zaten, Aras Nehri'dir. Yani cevabımız E şıkkıdır. Vallahi harikasınız. Siz yaptıkça biz mutlu oluyoruz. Coğrafi konumları göz önünde tutulduğunda aşağıdaki bölümlerin hangisinde en sıcak ay ile en soğuk ay arasındaki farkın en fazla olması lazım? Yani en sıcak ay yaz, en soğuk ay kış. Yani ben yazla kış arasında, yani Temmuz'la Ocak arasında ay dediği için farkın fazla olmasını istiyorum. Demek ki yazın ısınacak, kışın da çok soğuyacak. Sıcaklıklar eksiye bayağı inecek. Hangi bölge seçeyim? Sert karasal olsun değil mi? Doğu Anadolu bölgesi seçeyim. O zaman soru şu oldu. Hangisi Doğu Anadolu'da yer alır oldu? Cevabımız E şıkkı. Yukarı Murat Van bölümü Doğu Anadolu'dadır. Burada yıllık sıcaklık farkı daha fazla çıkar. Mükemmel. Türkiye'nin en doğu ucu ile en batı ucu arasında yetmiş altı dakikalık zaman farkının olması. Niye yetmiş altı dakika ya? Niye yetmiş dört değil? Niye yetmiş altı? Asya Avrupa'yı birbirine bağladığımız için olamaz. Engebeyle bir durumu yok bunun. Çünkü bu neyle ilgili durum tamamıyla? Zaman farkı boylam. Bu da olmaz. Başlangıç meridyenin doğusunda yer almamız. Ya batısında yer alsak olmaz mıydı? Batısında da yer alsak yetmiş altı olabilirdi. Bence bununla ilgisi yok. Kuzey yarımküre. Ya bu enlemle ilgili bir durum. Ben neyle ilgili bir şey arıyorum? Boylam. Bu da olmaz. İki nokta arasında geçen meridyen sayısı. Evet. Bu arada on dokuz meridyen var Türkiye'de. Her biri dört dakika olduğu için yetmiş altı dakika yapıyor. O yüzden cevabınız D şıkkıdır. Her ders coğrafya gibi olsa.
Gözünü yiyeyim ben o coğrafyanın. En azından öğreniyor, kalıyor. <laughs> Kolay kolay unutmuyorsun. Aşağıda verilenlerden hangisi Ege bölgesindeki delta ovalarının ortak bir özelliği değildir? Delta ovalarında yerleşme yoğun olur. Evet, bence mantıklı. Önemli turizm merkezleri, bütün deltalar değil ama Ege dediği için alırım. Evet, orada önemli turizm merkezleridir. Endüstri bitkilerin daha fazla. Evet, Ege'de endüstri bitkileri çok yetiştirilir. Tarımsal etkinlikler yoğundur. Evet, deltalarda tarımsal etkinlik olur. Kıyıların, kıyılarında büyük göllerin bulunması. Ya burada alüvyal set göllerinden bahsediyor da bütün deltaların ağzında alüvyal set gölü yoktur. Cevabınız burada A şıkkıdır arkadaşlar. Tamam. Devam. Ege bölümünün kıyı kesimi ile iç kesimi arasında yetişen tarım ürünleri benzerlik gösterirken Doğu Karadeniz bölümü kıyı kesimi ile iç kesimi arasında yetmiş beş yüz kilometre içeride rastlanmaz. Hmm. Ege bölümü ile Doğu Karadeniz bölümünde görülen bu fark aşağıdakilerin hangisini yaratmaktadır? Hangisi bu durumu ortaya çıkarmaktadır? Ege'de iklim iç kesime sokuluyor ama Doğu Karadeniz'de sokulamıyor. Neden? Çünkü Ege'de dağlar denize dik, Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel. Bu yüzden ne yapamıyor? İklim içeriye giremiyor. Bu yüzden de dağların uzanış yönüyle ilgili bir durum söz konusudur diyoruz. Yani D şıkkı. Güzel. Aşağıda verilen, aşağıda hangisinde verilen iki kent arasında yerel saat farkı diğerlerinden daha fazladır? Yerel saat farkı fazlaysa şehirlerin birini en doğudan, birini en batıdan seçmeliyim. Arada daha fazla boylam geçsin. Böylece daha fazla yerel saat farkı meydana gelsin. Şimdi Samsun, Adana yaklaşık aynı boylamda olmaz. İzmir, Ankara bayağı uzak bir dursun. Muğla, Çanakkale yaklaşık aynı boylamda. İzmit, Kastamonu. Kocaeli, Kastamonu birbirine yakın. Şimdi cevap İzmir, Ankara mı? Balıkesir, Erzincan mı? Balıkesir Marmara'da, Erzincan Doğu Anadolu'da, İzmir Ege'de, Ankara İç Anadolu'da. Daha uzak olan tabii ki burada Balıkesir, Erzincan yani C şıkkıdır. Güzel. Aşağıdaki hangisi Türkiye'nin kıyı bölgelerinin tümünde? Kıyı bölgelerinin tümünde. Kıyı bölgesi derken şunu kastediyor. Karadeniz'i, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i kastediyor. Tamam. Hidroelektrik potansiyelinin yüksek olması. Şimdi Marmara'da düşük. Olmaz. Deniz etkisinin iç kesimlere kadar sokulabilmesi. Ege'de sokulur ama Karadeniz, Akdeniz'de sokulamaz. Olmadı. Dağların kıyıya paralel uzanması. Karadeniz, Akdeniz'de paralel ama Ege'de dik. Olmadı. Hepsi için istiyorum, ortak istiyorum.
Yaz ve kış sıcaklık arasındaki farkın iç bölgelere göre, bak iç bölgelere göre daha az olması. Niye? Çünkü kıyı bölgeler nemlidir. Nemli olan yerde sıcaklık farkı az çıkar. Bence cevap bu ama E şıkkında okumak istiyorum. Mevsimlerin yağış tutarları arasındaki farkın iç bölgelere göre daha az olması. Ee, yağış burada sadece Karadeniz'de fark azdır ama diğerlerinde fark artabilir. Ee, bu yüzden bu ortak bir şey değildir. Cevabımız D şıkkıdır. Güzel. Türkiye'de iklimin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkisi olduğu söylenemez. İklim hangisini etkileyemez? Bence tarımı etkiler. Hatta en çok etkiler. Akarsu rejimini etkiler. Her mevsim yağışlıysa akarsu rejimi düzenli olur. Bir dönem kuraksa akarsu rejimi düzensiz olur. Denize elverişli süreyi etkiler. Akdeniz'de denize elverişli süre daha fazladır. Karadeniz'de daha azdır. Bitki örtüsü zaten doğrudan iklime göre belirlenir. Jeolojik yapı yerin altı ile ilgilidir. Alttaki sıcak sudur, depremdir, volkanizmadır, dağdır, epirojenezdir. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Balıkesir Erzincan sorusu. Neden İzmir Ankara olmadı? Neden olmadı? Dur. Neden olmadığını göstereceğim şimdi. Haritalı bir soru bulursam. Harita soru da yok muymuş? Bak. Haritalı soru yok. Hah, bulduk. Bunları nasıl sileceğiz? Dur, silgimizi bulalım. Tamam. Şimdi kimle kim vardı? Balıkesir'le Erzincan mı? Balıkesir, Erzincan. Fark bu kadar. Diğeri kimdi? İzmir, Ankara. İzmir, Ankara. İzmir'le Ankara arasında fark bu kadar. Balıkesir'le Erzincan arasında fark bu kadar. Yağmur. Bu yüzden fark daha fazla olan yeri seçtim. Tamam mıyız? Devam o zaman. İklimleri göz önüne alındığında aşağıdaki bölümlerin hangisinde nemli bölge toprakları görülmesi beklenir? Nemli bölge toprakları görülmesi beklenir. Demek ki yağış alıyor. Hangisi daha fazla yağış alıyor diye soruyor. Cevap hangisidir? Doğu Karadeniz'dir. Doğu Karadeniz bunlar arasında daha fazla yağış alır. Devam.
Aşağıdaki göllerden hangisi bir koy önünün dalgalarla taşınan kumlar tarafından kapatılması sonucu oluşmuştur? Şimdi bahsettiği göl hangi göl? Lagün değil mi bizim? Lagünler yani kıyı set göllerinden bahsediyor. Nerede bizim kıyı setlerimiz? Büyükçekmece, Küçükçekmece, Durusu, diğer adıyla Terkoz, Adana'da Akyatan, Ağyatan, Samsun'da da Simenlik Gölü. Hangisi cevap burada tabii ki? Nerede? Büyükçekmece Gölü. Cevap C şıkkı. Esra'dan sorular kolay yorumu geldi. Kolay mı sorular? Doğu Karadeniz ve Erzurum Kars bölümlerinde büyükbaş hayvancılığın yaygın olarak yapılmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Neden burada büyükbaş hayvancılık yapılıyor? Çünkü Erzurum Kars'ın olduğu yerde ve Doğu Karadeniz'de yaz yağışları var. Yaz yağışlarının olduğu yerde alpin çayırları var. Alpin çayırlarının olduğu yerde de büyükbaş mera hayvancılığı yapılır. Cevabımız A şıkkı. Şimdi beraber bir yorum yapacağız. Bu sınavı bu, bu seferkini özellikle böyle yaptım. Sıralamaları koydum evet. Şimdi arkadaşlar sorular kolay mıydı? Bunları yapabiliyorsunuz. Doğru mu? Kolay değil mi? Bunları yapabiliyorsunuz. Çünkü niye? Bunları dinlediniz. Bunlarla ilgili soru çözdünüz. Bunlar üzerine emek verdiniz. Peki başka bir soru sorayım. Sizce gerçek sınavda böyle sorular çıkar mı? Dürüst olun ama. Lütfen dürüst olun. Rahat olabilirsiniz. Çıkar ama az diyen. Çıkmaz pek diyen. Çıkar diyen. Belki iki tane diyen. Güzel. Çıkar diyen var Ayşe. Peki. Harikasınız. Eleyici sorular oluyor genelde. Güzel. Arkadaşlar bugün tam yirmi tane soru çözdük. Bunu özellikle en son söylüyorum. Çözdüğünüz soruların tamamı çıkmış soru. Bir daha söylüyorum. yirmi tane soru çözdüm. Çözdüğünüz soruların tamamı çıkmış soru. Ben bir şey yapmadım yani. Lütfen kendinize güvenir misiniz? Çıkar ama arada. Belki iki tane. yirmi sorudan ikisi ancak çıkar. He, değil mi? Vallahi yıllarına dikkat etmedim ama bu sefer öyle yapayım. Hepsi aynı yıl değil tabii ki. Yani hepsi aynı yıl olsa şey olur. Ee, içinde diğer sorular işte tarım, hayvancılık, madencilik falan da olması lazım. İşlediğimiz yerlerden koyduğum için.
İşlemediğim yerlerin sorularını yapamıyorsunuz bence. Arkadaşlar malzeme bu kadar. Sorular böyle gelecek. Korkmayın lütfen. Tamam. Gerçekten malzememiz bu kadar. Sınavda da böyle gelecek. Yıkın şu ön yargıları ya. Yani sınavda da size böyle uzaydan soru gelmeyecek, emin olun. Tamam, uzaydan soru gelmeyecek. Rahat olabilirsiniz. Arada yapacağım bunu. Her zaman yapmayacağım bu arada. Arada yapacağım. Tamam mı? Arada böyle çıkmış soruları koyup arkadaşlar böyle soruyorlar diyeceğim yani. Fark etmediniz ama çıkmış olduğunu. Hiç kimse fark edemedi değil mi çıkmış sorular olduğunu? Evet, gereksiz bazı bazı denemeler özellikle gereksiz zorluyor. Tamam, o zaman bir dahaki denemede görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.